Bismillahirrahmanirrahim. İlya Kültür Topluluğu Farsça derslerine hoş geldiniz. Yine Fars Haber'den bir haber aldık. Bu haberimizi öncelikle dinleyelim ve daha sonra tercümesine geçelim.
بزرگ‌ترین منبع ویروس corona شناسایی شد. دانشمندان چینی دریافتند که بیماران covid19 میلیون‌ها ذره ویروسی در ساعت را بازدم می‌کنند، حتی اگر علائمی خفیف داشته باشند یا علائم بیماری آن‌ها هنوز بروز نکرده باشد. به گزارش خبرنگار گروه علمی و دانشگاهی خبرگزاری فارس به نقل از دیلی میل، نتایج یک بررسی جدید نشان می‌دهد نفس کشیدن یا صحبت کردن رایج‌ترین شیوه پخش ویروس corona است و سطوح آلوده کمترین نقش را دارد. محققان چینی باور دارند نفس کشیدن و صحبت کردن منبع اصلی انتقال به همراه سرفه است و همین موضوع منجر به شیوع گسترده این ویروس شده است. دانشمندان چینی دریافتند که بیماران covid19 میلیون‌ها ذره ویروسی در ساعت را بازدم می‌کنند، حتی اگر علائمی خفیف داشته باشند یا علائم بیماری آن‌ها هنوز بروز نکرده باشد. آن‌ها می‌گویند که این امر نیاز به ماسک‌های صورت را برجسته می‌کند. مردم باید در مکان‌های عمومی و فضای بسته از ماسک صورت استفاده کنند تا میزان انتقال ویروس corona را کاهش دهند. کارشناسان چینی گفتند شواهد اکنون حاکی از آن است اجبار به استفاده از ماسک صورت تا حد زیادی بیشترین تاثیر را در جلوگیری از شیوع ویروس corona دارد. پیش از این تصور می‌شد که منبع اصلی انتقال از طریق قطرات از سرفه و عطسه است، اما آخرین یافته‌ها نشان می‌دهد که ویروس corona می‌تواند به راحتی در هوا باقی بماند و این همان موضوعی است که منجر به پخش گسترده آن در سراسر جهان شده است.
Evet, haberimizi dinledik. Şimdi de tercümesine geçelim. Bozorgterin menbe virüse korona. Bozorgterin en büyük. Menbe kaynak demek. Virüse korona, koronavirüs. Koronavirüsün en büyük kaynağı şenasayı şod. Tanımlandı.
Koronavirüsün en büyük kaynağı tanımlandı. Danışmandan Çini. Danışmand bilim insanı demek. Danışmandan bilim insanları. Çini, Çinli. Çinli bilim insanları deryaftend, deryaften anlamak, bulmak anlamına gelir. Anlamak. Yani Çinli bilim insanları anladılar ki bimarane Covid-19, bimaran hastaları, Covid-19 hastaları milyonha zerre virüsi der saat, saatte milyonlarca zerre, parça zerre virüs ra bazdem mikonand. Bazdem kerden nefes vermek demek. Dem kerden ben, yani dem, bazdem. Dem nefes almak, bazdem nefes vermek. Yani solumakta diyebiliriz. Diyor ki Çinli bilim insanları şunu anladılar. Covid-19 hastalarının saatte milyonlarca zerre virüsü nefesleriyle dışarı verdiklerini anladılar. Hatta eğer alaimi hafif daşte başand. Alaim belirti demek. Hafif belirti, hafif, hafif. Hafif belirtiler olsa bile, hatta eğer hafif belirtiler gösterseler, hafif belirtileri olsa bile, ya da veya alaim bimari anha henüz onların hastalığının belirtisi, belirtileri henüz buruz nekerde başat. Buruz kerden ortaya çıkmak demek. Yani hatta hastalıklarının belirtisi ortaya çıkmamış olsa bile ne yapıyorlar? Nefesleriyle o virüs parçalarını dışarı veriyorlar. Bunu Çinli bilim insanları anlamışlar. Devam edelim. Öyle, evet. Devam ediyoruz. Evet. Ve gozarış خبرگزاری گروه علمی ve danışgahi خبرگزاری Fars. Yani Fars Haber'in elmi ve danışgahi, ilim ve akademik grubuna göre, grubunun haberine göre, yani grubunun kolunun bu bölümüne göre ve nakl az Daily Mail. Daily Mail başka bir haber ajansının ismi, İngilizce Daily Mail ya Daily Mail. Daily Mail'den naklettiğine göre, yani oradan bize naklediyor. Netayice yek berresiye cedid. Netayec neticenin çoğul hali.
Sonuçlar. Neyin sonuçları? Yek berresi. Berresi araştırma demek. Berresi cedid yeni araştırma. Yeni bir araştırmanın sonuçları neşan midehat gösteriyor. Yeni bir araştırmanın sonuçları gösteriyor ki nefes keşiden ya sohbet kerden, nefes alıp vermek, nefes yani solumak veya sohbet etmek, konuşmak, sohbet etmek, rayecterin şiyuye pakhş virüs korona ast. Rayecterin yani en yaygın, rayeç yaygın demek. En yaygın, bunu yanlış okudum, şive olacak bu, şiu değil, şive. Şive yol, yöntem, metot demek, yol. Pakhş yayılma, bunu biliyoruz. Koronavirüsün en yaygın yayılma yolu, yayılma yöntemi, yayılma yolu neymiş? Sohbet etmek veya nefes alıp vermek. Ve sotuh alude, sotuh çoğul bir şey, sat, satha, sat ne demek? Yüzey demek. Bu da yüzeyler demek. Sotuh, satha, yüzeyler. Alude kirli. Kirli yüzeyler. Kirli yüzeyler kemterin nakş ra daret. Nakş rol. En az role sahip. Yani burada virüsün işte yayılmasında en az role de bu kirli yüzeyler sahip. Mesela işte otobüste tutunduğumuz yerler veya kapı kolları da en az role sahip yayılmasındaki. En çok role, en yaygın, en çok role hangisi sahipmiş? Nefes keşiden ve sohbet kerden. Nefes almak, vermek ve konuşmak. Devam edelim. Bir sonraki paragrafımız. Muhakkikan Çini. Muhakkikan kesi که tahkik mikonat, yani araştırma yapan araştırmacılar. Çinli araştırmacılar baver darand. İnanıyorlar ki baver darand. Nefes keşiden ve sohbet kerden, nefes alıp vermek ve konuşmak, menbe asli entikal be hamrah sorfe است. Sorfe öksürük demek. Sorfe kerden öksürmek. Sorfe öksürük. Hamrah yanında, entikal, intikal işte geçme, birinden diğerine geçme. Menbe söyledik zaten. Menbe asli. Asıl yani temel kaynağı, asıl kaynağı neymiş? Nefes almak, sohbet etmek ve onun yanında da öksürük.
Bu virüsün yayılmasının asıl kaynağı bunlarmış. Ve hamin mozu ve aynı konu, mozu konu ve aynı mozu moncer be şiuye gösterde, buraya kadar yapalım. Moncer sebep demek. Sebep olmak, sebep. Moncer be şiuye gösterdeye in virüs. Gösterde çok fazla demek. Bu virüsün çok fazla şiu yayılmak yay demek. Bu virüsün çok fazla yayılmasının sebebidir. Aynı zamanda bu yayılmasının sebebidir. Yani çok fazla dünyada çok fazla yayılmasının sebebidir. Şöyle diyebiliriz. Çinli, yani bu paragrafı şöyle tercüme edebiliriz. Çinli araştırmacılar nefes alıp verme ve konuşmanın ve bunların yanında öksürük, virüsün geçmesinin, virüsün transfer olmasının asıl kaynağıdır ve kaynağı olduğuna inanıyorlar ve aynı konu bu, yine aynı konu bu virüsün çok fazla yayılmasının sebebidir. Devam edelim. Danışmendan Çini, Çinli bilim insanları deryaftand ki, anladılar ki bimaran covid-19, covid-19 hastaları milyonha zerre virüsi der saat ra bazdem mikonand. Bu cümleyi zaten yukarıda söylemiştik. Hatta eğer alaimi hafif داشته باشند یا علائم بیماری آنها هنوز بروز نکرده باشد. Bunu zaten söylemiştik. Burayı geçiyorum. Anha miguyand ki, onlar diyorlar ki in amr niyaz be maskhai surat ra berceste mikonad. Onlar diyorlar ki in emr, emr emir demek ama buradaki anlamı yani bu konu, bu iş, bu araştırma sonucu, bu araştırma niyaz be, ihtiyaç, niyaz, ihtiyaç be maskhai surat, maskhai surat yüz maskeleri. Yüz maskelerinin takılması gerektiğini, yani yüz maskesinin ne ihtiyaç olduğunu vurguluyor. Berceste mikonet vurguluyor. Yani buna işaret ediyor. Yani bunu gerekli kılıyor. Bunu önemli kılıyor. Merdom bayet der mekanhay umumi. İnsanlar bayet gereklilik anlamına gelir. Bayet der mekanhay umumi. Umumi mekanlarda ve fezahay beste. Beste kapalı. Kapalı alanlarda, kapalı ortamlarda Az maskay surat istifade konand. Diyor ki insanlar kapalı ortamlarda ve umumi mekanlarda yüz maskesi kullanmalıdırlar. İstifade kerden kullanmak, kullanmalıdırlar. Ta mizan intikal virüs korona, mizan miktar, ölçü. İntikal zaten intikal. Koronavirüsün işte intikal etmesi, yayılmasının miktarının ra kaheş dahend. Kaheş daden yani azaltmak, azaltsın. Azalsın diyebiliriz buna. Evet, sonraki paragrafla devam edelim. Şurada kaldık. Karşenasan Çini goftend. Karşenasan uzmanlar. Çinli uzmanlar dediler ki şevahide eknun, şevahit kanıtlar demek. Kanıtlar. Eknun şimdi. Evet. Şevahide eknun haki az an est. Yani bunu gösteriyor ki, şunu gösteriyor ki ecbar be istifade az maske suret. Maske suret zaten söyledik, yüz maskesi kullanmak, kullanmayı ecbar yani ecbar etmek, mecbur kılmak. Bunu zorunlu hale getirmek, yüz maskesi kullanmayı zorunlu hale getirmek. Tahadde ziyadi yani büyük bir çoğunlukla, büyük bir şekilde bişterin tesirra yani en fazla etkiyi der jolugiri az şiuye virüs korona daret. Koronavirüsün yayılmasını önlemede en büyük, en fazla etkiye sahip olan şey bu olay. Yani maskeyi zorunlu hale getirmek ne yapıyor? Virüsü önlemeyi büyük ölçüde engelliyor. Bunu önlüyor. Yayılmasını, virüsün yayılmasını büyük ölçüde önlüyor. Bunu şöyle söyleyebiliriz. Çinli uzmanlar, yani şurayı şöyle tercüme edebiliriz. Çinli uzmanlar dediler ki kanıtlar, yani bulunan araştırma sonuçları şimdi şunu gösteriyor ki yüz maskesi kullanmayı zorunlu hale getirmek büyük çoğunlukla virüsün salgınını önlemede en çok etkiye sahip olan şeydir diyor. En çok etkiye sahiptir.
Devam edelim. Son paragrafımız. پیش از این, bundan önce tasavvur mişod. Tasavvur mişod yani düşünülüyordu. Tasavvur kerden düşünmek, tasavvur şöden düşünülmek. Bundan önce düşünülüyordu ki menbe asli entegal, yani bu yayılımın, yayılmanın, geçmenin asıl kaynağının az tariqe katarat az sorfe, sorfe öksürük, katarat parçacıkları, parçaları yoluyla, az tariqe yoluyla, sorfe ve atse, atse de hapşırmak demek. Hapşuruk ve öksürüğün o parçaları yoluyla geçtiği düşünülüyordu. Yani bunun asıl kaynağın bu olduğu düşünülüyordu. Ama aharin yafteha neşun midahat. Ama son, aharin son, yafteha bulgular, son bulunan şeyler, son araştırmalar gösteriyor ki neşun midahat ke virüse korona, koronavirüs mitavanat yapabilir, berahati rahatlıkla derhava bagi bemanet, yani havada kalabilir. Rahatlıkla koronavirüs havada kalabilir. Son bulgular bunu gösteriyor. Ve in hemen mevzuyi est ke, ve bu o aynı konudur. Ve bu aynı konudur ki moncer be pakhş gösterde an, yani monceri söylemiştik, sebep yayılma, çok fazla gösterdi, çok fazla yayılmasının sebebi der serasere cihan, bütün dünyada, bütün dünyada çok fazla yayılmasının sebebi olmuştur. Yani bu havada kalabilmesi, koronavirüsün havada kalabilmesi ne yapıyor? Dünyada da çok fazla yayılmasının asıl sebebiymiş. Evet, bunu da şöyle çevirebiliriz. Diyor ki bundan önce virüsün yayılmasının insandan insana yani intikal etmesinin asıl kaynağının öksürük ve hapşırıktan yayılan parçacıkların olduğu düşünülüyordu. Ama son bulgular şunu gösteriyor ki koronavirüs rahatlıkla havada asılı kalabiliyor ve bu konu, yani bu havada asılı kalabilmesi virüsün bütün dünyada çok fazla yayılmasının sebebi olmuştur. Evet, dersimizin sonuna geldik. Umarım faydalı bir ders olmuştur. Bizleri takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Bu dersin kelimelerini de içinde bulunduran bir PDF dosyasını biz Telegram sayfamıza koyacağız. Oradan indirip kendiniz de çalışabilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.